İsmail.
Zümrüt?
Su sesi seni de rahatlatıyor değil mi?
Yani aslında sesinden ziyade hani böyle akıp gidiyor ya, o çok dinlendiriyor beni. Ne güzel diyorum. Öyle dertsiz dertsiz akıyor.
Ben sana çok haksızlık ettim İsmail. Seni kendimden uzaklaştıracağım diye çok üzdüm seni. Haklıydın. Ayrıldık diye illa birbirimize öyle davranmak zorunda değildik.
Yok canım, sen neden öyle diyorsun İnci? Bana haksızlık falan gitmedin sen. Sonuçta doğru olan oydu. Kasba yerinde arkadaş kalmak falan ters şeyler bunlar.
Dün sen bana bir soru sormuştun yani. Mutsuzluğu mu, suçluluğu mu seçerdin diye.
Boş ver sen. Benimki öyle soruydu işte. Sen kafanı yorma böyle şeylere. Densizlik benim yaptığımda.
Öyle deme İsmail, ben düşündüm. Mutsuzluğu mu dedim yoksa suçluluğu mu dedim. Ben galiba ikisini de seçmek istemiyorum İsmail. Keşke başka bir yol olsaydı. Keşke bir araya gelmemiz için başka bir yol olsaydı İsmail.